Ne diyor bu kadın babaanne? Kızım. Babaanne doğru mu? Ne diyor bu kadın dedim.
Ya Sevda değil mi o? Figen bir şey mi oldu?
Figen?
Figen iyi misin?
Figen, kızım.
Kızım mı?
Ne olur bir dinle. Ne olur. Figen ne olur. Anlatayım ne olur. Figen.
Hemen bir açıklama istiyorum babaanne. Ne diyor bu kadın?
Ne diyecek kızım? Saçmalıyor işte aman.
Öyle saçmalıyor deyip geçiştiremezsin babaanne. Açıklayacaksın bana ne oluyorsa.
Sevda, açıklayacak bir şey yok. Anlatılacak bir şey de yok. Tamam mı? Çekil şimdi önümden.
Peki. Ben de kendim öğrenirim öyleyse.
Aras. Figen sana niye öyle baktı? Cevap versene.
Ne bileyim Rüçhan niye öyle baktığını bilmiyorum.
Kızın beti benzi atmıştı, görmedin mi? Yoksa kıza bir şey mi yaptın?
Rüçhan.
Baba! Figen senin kızın mı?
Ne?
Bana yalan söyleme. Figen senin kızın mı?
Saçmalama Sevda. Figen benim kızım olacak. Benim de haberim olmayacak, öyle mi?
Asuman öyle demiyor ama. Senin kızınmış öyle söylüyor.
Bir dakika Sevda. Asuman ne diyor?
Anne bütün bunlar ne demek oluyor? Nedir bütün bu saçmalıklar? Asuman gitti Figen'in benim kızım olduğunu falan mı söyledi? Anne sana soruyorum.
Tamam. Hiç kimse konuşmasın artık. Aras. Çalışma odama.
Hayır. Kimse hiçbir yere gitmiyor. Bıktım artık ben sizin sırlarınızdan, küçük oyunlarınızdan. Bu bütün aileyi ilgilendiren bir konu. Burada konuşacaksınız, biz de duyacağız.
Aras. Odama. Hemen.
Sevda, bir müsaade et.
Anne neler oluyor? Figen gerçekten Aras'ın kızı mı?
Hayır. Ben bunu kabul edemem babaanne. Bak ben bu kıza bu evde hizmetçiyken dahi tahammül edemiyorum. Sana da bu kızı kov demeye geldim odana, öğrendiklerime bak. Bu kız benim kardeşim falan olamaz. Kabul etmiyorum. Bıktım artık ben böyle saçmalıklardan, istemiyorum duymayı bunları.
Anne gerçeği söyler misin? Figen'in annesi kim? Cevap verir misin lütfen?
Rüçhan sonra.
Ne demek sonra ya? Aynı çatı altında yaşadığımız Figen Aras'ın kızı çıkıyor ve sen bana sonra konuşalım mı diyorsun?
Rüçhan sonra dedim.
Fatma mı? Fatma kim?
Hatırlayamadım bile. Değil mi?
Hayır.
Yazık. Evimizde çalışan bir hizmetçi kızdı. Her zamanki sorumsuzluğunla kızın aklını çelmişsin. Üstelik Rüçhan'la evlilik arifesindeyken. Oğlum sende ahlak yok mu?
İyi de niye sana geliyor? Niye benimle konuşmuyor madem hamile?
Kıza onca yaptıklarından sonra mı? Ha?
Şimdi bir kız sana geliyor. Ben hamileyim diyor, sen de hemen inanıyorsun. Bizden para kopartmak istemedikleri ne malum? Bir şey daha soracağım. Çocuğun benden olduğu nereden belli?
Oğlum sen ne sorumsuz, ne adi bir adamsın. Rüçhan'la balayına gitmiştiniz. Kız seni sormak için ajansa gelmiş. Evlendiğini öğrenince perişan bir şekilde dışarı çıkarken karşılaştık. Biraz zorlamasan hamile olduğunu bile söylemeyecektim.
Bunların hepsi kandırmaca. Hepsi numara.
Sus! Kendini daha fazla küçültme gözümde. Kaçıyordu diyorum, anlıyor musun? Hiçbir şey söylemeden kaçıyordu. Sen onun hamile olduğunu biliyordun.
Bilmiyordum.
Sana mektup yazmış.
Ben mektup falan almadım. Bilmiyordum.
Neyse. Tamam, bunların artık bir önemi yok. Onu o halde bırakamazdım. Ailesi reddetmiş hamile olduğunu öğrenince. Doğuma kadar bir yere yerleştirdim. Sonra Figen doğdu. Sonra da ne olduğunu anlamadan kız çocuğunu bırakıp kaçıp gitti. Para için olsaydı çocuğunu bırakıp kaçıp gider miydi? Hı? Ona çok güzel bir hayat sunacağımı biliyordu.
Sen de bebeği alıp Asuman'ın kucağına bıraktın. Öyle mi? Yıllarca iyilik yaptığını zannederek vicdanını mı rahatlattın? Gerçekten bulduğun harika çözüm bu mu? Fatma bir hizmetçi. Hizmetçinin kızını alıyorsun. Onu hizmetçilerin kucağına bırakıyorsun. Ona hizmetçilik öğretiyorsun. Köşkteki bütün işlerini gördürtüyorsun. Sen kendi torununun bu köşkte hizmetçilik yapmasına nasıl göz yumarsın?
Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Yeni evlenmiştin. Karnının karşısına geçip bu da Aras'ın gayrimeşru çocuğu deyip kucağına mı verseydim?
Anne. Yapma ne olur. Şimdi değil. Benim sana ihtiyacım var.
Tamam kızım. Özür dilerim.
Figen'in annemin aşağılamalarına maruz kalmasına göz yumdun.
Figen'i ezen bir tek annen miydi? Bir düşün bakalım. Ya.
Babam.
Baba! Yine kaçacak mısın? Yine mi aileni yüzüstü bırakacaksın? Bir açıklama yapmadan hiçbir yere gidemezsin. Bu sefer kaçamazsın baba. Baba! Bu sefer kaçamazsın.
Oh. Kızım.
Benim bu hayatta en güvendiğim insan sendin. Herkesten beklerdim, senden beklemezdim.
Ay abla ne oluyor ya?
Öğrendi mi?
Kızım. Kızım. Figen, Figen, Figen. Figen aç kapıyı. Aç kapıyı kızım, ne olur aç. Ne olur aç bak bir konuşalım. Canım kızım. Aç kapıyı ne olur dinle beni. Ne olur aç kapıyı yavrum, bir dinle beni, ne olur dinle.
Canım kızım. Bal peteğim. Güzelim. Aç kapıyı. Bir dinle beni annem. Kızım. Olmaz ama böyle.
Asuman Hanım iyi misiniz?
Anne ne oluyor?
Olmaz ama bak böyle olmaz. Yapma ne olur. Dağlama yüreğimi. Ne olur. Ne olur aç şu kapıyı. Bir dinle. Bir kere dinle.
Yalan mı Ömer? Ya bu saatten sonra bir daha ben başkasının çocuğuna bakamam.
Benim tek günahım sana analık etmek oldu.
Anne ne oluyor Allah aşkına anne? Ben ablamı hiç böyle görmedim. Ne oldu ablama?
Güzel kızım yarın, yarın anlatacağım. Ne olur, ne olur, ne olur.
Hay Allah, ben de kendi derdime düştüm. Oturdum kaldım burada. Belli ki Figen kızımın bir sıkıntısı var. Ebru kızım sen bana eşyalarımı getir. Ben bir şekilde giderim ha.
Olur mu öyle şey gece gece nereye gideceksin? Ne olur kusura bakma ne olur.
Hiç kusur olur mu? Kusur olur mu?
Hadi hadi kızım hadi. Hadi sen yatır Emine Hanım'ı içeriye. Hadi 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 odaya götür.
Tamam hadi kızım. Gel Emine teyze yatırayım ben seni.
Hadi götür. Ömer, oh Ömer. Ömer.
Anne. Anne bak ben Emine teyzeyi yatağına yatırıp geliyorum. Ondan sonra anlatacaksın bana ne olduğunu, tamam mı?
Yarın, yarın yavrum hadi hadi.
Anne ablam bu haldeyken ben nasıl...
Yarın ne olur biriniz anlayış gösterin bari bana. Yarın hadi hadi hadi. Figen. Figen. Ne olur aç kapıyı. Ağlama kurban olurum sana ağlama. Aç şu kapıyı.
Siniri yatışsın, konuşuruz Ömerciğim. Biz ona bir aile vermekten başka ne yaptık ki? Hele sen kendi gözünden sakındın, sakladın onu. O şimdi kızgın, küskün ve hakkı da var. İçini ferah tut.
Derhal pılınızı pırtınızı toplayın, defolun evimden. Sokağa çıkma yasağı falan beni hiç ilgilendirmiyor. Ne haliniz varsa görün. Ben bıktım sizin nankörlüğünüzden, işgüzarlığınızdan. Burama kadar geldi artık.
Macide Hanım.
Kes Ömer. Hadi. Durmayın artık. Hemen terk edin müştemilatımı. Hadi.
Asuman Hanım, isterseniz kalkın bize gidelim.
Macide Hanım, biz de zaten...
Macide Hanım. Yeter. Yetti artık bu yaptıklarınız. Sizin gücünüz sadece yanınızda çalışanlara yetiyor değil mi? Bu kadar küçüksünüz.
Figen.
Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Buradan gidecek biri varsa o da sizsiniz. Hemen köşkünüze dönün.
Sen bu gece duyduğun gerçeklere dayanarak bunları söylüyorsun değil mi? Senin kafandan geçenleri çok iyi biliyorum ben. Ama buna asla müsaade etmeyeceğim. Asla.
Macide Hanım, köşkünüze dönün. Hemen.
Kızım.
Durmasını hiç bilmiyorsun değil mi Macide? Yaptıklarının sonucunu asla düşünmüyorsun.
Bilip bilmeden benden hesap sormaya kalkma Harun. Ben kimseye hiçbir şey söylemedim. Asuman'la konuşurken Sevda da duymuş işte.
Kim bilir kadına neler söyledin, nasıl baskı yaptın ki o da konuşma ihtiyacı duymuş.
Harun, bu benim hatam değil. Sen o kızı bu eve getirmekle en büyük hatayı yaptın. Ama bunu hiçbir zaman kabul etmedin. Ne gerçekleri söyleyebildin ne de benim onu göndermeme izin verdin. Bir gün bunun başımıza bela olacağını biliyordun.
Sen de biliyorsun ki babam...
Sakın, sakın bana o adamdan bahsetme. Sakın. Sırf beni huzursuz etmek için bu belayı başımıza o açtı. Beni hiçbir zaman gelini senin eşin olarak kabul etmedi. Aras'ın küçücük bir gafletinden faydalanıp bunu silah olarak bana döndürdü. Beni cezalandırmak için bu köşkü bile...
Yeter. Yeter.
Figen buradan gitmeli Harun. O asla bir Rona olmamalı. Eğer böyle olursa kaybedebileceklerimizi otur bir düşün istersen ha.
Şimdilik sükunetini koruyup sessizce oturup bekleyeceksin. Figen ve Aras ne yapacaklar? En iyisi bekleyip görmek. Bugüne kadar fevri hareketlerinin hiç kimseye faydası dokunmadı. Unutma.
Anne. Babam nerede?
Gece eve gelmedi. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Bize niye kimse hiçbir şey anlatmıyor anne? Dedem susuyor. Olayın başrolü babam ortalarda yok. Senelerdir benim hizmetçiliğimi yapan kadın kardeşim çıkıyor. Kimse bize iki kelam etmiyor. İyi. Ben de gider Asuman Hanım'la konuşur, ondan öğrenirim.
Sevda, Sevda bekler misin?
Ha? Diğer başrolümüz de geldi.
Sen benim kim olduğumu unutuyorsun galiba Sevda. Akranımmış gibi davranmayı kes, doğru konuş benimle.
Anne, nasıl oldu bu iş? Bize anlatmayacak mısın? Bizim de bilmeye hakkımız yok mu?
Tamam, tamam anlatacağım. Ama lütfen sizden rica ediyorum. Bu iş fazla dallanıp budaklanmasın. Herkesin içinde konuşmayın. Çünkü başımızda yeterince bela var.
Senden evlendikten kısa bir süre sonra Harun Figen'le eve geldi. Fatma da
Fatma kim? Fatma kim?
bu evde çalışan genç bir hizmetçi.
Yani biz nişanlıyken. Öyle mi?
Devam et babaanne lütfen. Yani dedem bu yüzden mi Figen'i hep kayırdı? Babamın bir gecelik hevesi yüzünden mi Figen'le beni aynı kefeye koydu senelerce? Ayrıca siz niye göndermediniz? Niye birilerine para verip yollamadınız?
Sevda, Figen senin kardeşin. Artık herkes bunu öğrendiğine göre...
Asla dede. Bunu asla kabul etmeyeceğim. Ben bütün çocukluğumu, bütün genç kızlığımı zaten bu kızla paylaştım sizin yüzünüzden. Bunun için ne seni, ne seni, ne de onu asla affetmeyeceğim. Eğer Figen bu eve bir Rona olarak gelecek olursa beni hayatınızdan silip atın. Gerçi bunu umursayacağınızı bile sanmıyorum ama ben gittikten sonra Figen torununuzla buranın sefasını sürersiniz.
Ömer.
Hı?
Ömer Figen yok. Figen yok. Bulamıyorum, alıp başını gitmiş olmasın.
Ya nereye gitmiştir Asuman? Köşke gitmiştir.
Ay Ömer dün akşamdan sonra köşke gider mi? Çıldırtma insanı Allah aşkına.
Akıllı kaldı adam da. Ben gidip bir bakayım Asuman.
Ha bak bak Ömer.
Heh.
Figen kendine bir şey yapmamıştır değil mi? Hani canını...
Yok Asuman, yani Figen öyle bir şey yapmaz. Yani Figen akıllı kızdır, yapmaz öyle şey. Yapmaz.
Ey büyük Allah'ım.
Harun Bey! Harun Bey!
Dur, dur.
Harun Bey! Harun Bey!
Ne oldu Ömer?
Figen.
Ne oldu Figen'e?
Figen gitmiş.
Nereye gitmiş?
Yani bugüne kadar böyle hiçbir şey yapmamıştı Harun Bey. Ya gece mi gitmiş, sabah mı gitmiş bilmiyorum. Gitmiş.
Ömer, bak Figen'in öğrendiği gerçekler çok ağır. Ona biraz zaman tanımak lazım.
Ya bu ağırlıkla canına kıyarsa?
Yok. Hayır. Ya Figen öyle şey yapmaz. Akıllı kızdır.
Harun Bey, Figen'i kucağıma verdiniz. Al bu senin çocuğun dediniz. Ama Macide Hanım'ın yaptığı insanlığa sığar mı? Kızımın kafasını bulandırdı durdu. Siz de buna müsaade ettiniz. Macide Hanım zulmüne hala devam ediyor. Gecenin yarısı kalkıp evimize geldi ve evi derhal terk edin dedi. Ben ailemi alıp gideceğim buradan. Figen'i de.
Bak Ömer, Macide'nin yaptıklarından dolayı özür dilerim. Ama burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Şimdi ortalık biraz sakinleşsin. Sonra istediğiniz kararı alırsınız. Ama Figen eğer burada kalmak isterse...
Figen istese bile ben buna müsaade etmem. Allah göstermesin. Figen bir delilik edip canına kastederse bunun vebali Macide Hanım'ın boynunadır. Ve elim iki cihanda da yakasında olacaktır.
Tamam.
İyi mi Ömer Bey? Biraz telaşlı gibiydi.
Devam et Mustafa. Geç kalıyoruz.